Arkadaşlar herkese selam. CoinCim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Terra Lunc Coin yüzde iki nokta yedi yükseliş var. Altcoin'lerde hemen hemen yüzde iki yüzde üç ee, yükseliş demeye tabii ki de dilimiz varmıyor ama ufak çaplı hareketler söz konusu. Peki e, sebebi nedir? Özellikle de bugünü bekleyen, bizi bekleyen kritik açıklamalar. Beyaz Saray basın toplantısı ve yirmi ikide F E D tutanakları yayınlanacak. Bunlar çok önemli, kripto paraların da yönünü belirleyecektir arkadaşlar. Trump'ın da imza töreni olacak ve A B D e, şirketlerinden eBay'in kazanç raporu açıklanacak bugün. Tabii ki de kritik e, haberler var bugün özelinde. Beyaz Saray basın açıklaması, F E D tutanakları, Trump'ın imza töreni derken kripto paralarda hareketin e, başlatacak e, hamleler görebiliriz. Videoya geçmeden önce abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Satır aralarını konuşalım. Grafikler üzerinde Lunc Coin'i ve altcoin'leri, Bitcoin, Ethereum'u konuşalım. Videoya geçmeden önce dediğim gibi abone olun. Ufakta bir duyurumuz var. Duyurumuzun adı FRINK Coin ön satış projesi, ön satış, ön satış lansmanını gerçekleştiriyor arkadaşlar. Az bir zaman kaldı listelenmesine. Düşük fiyatı alıp ön satış mantığında düşük fiyatı alıp yani sıfır nokta sıfır on sekizden toplamış olduğunuz FRINK coin'leri arkadaşlar yarın bir gün listeleme geldiğinde şuradaki withdraw kısmından, bakın para çekme kısmından listelenen borsaya doğrudan transfer edeceğiz arkadaşlar. Burada da bakın e, wallet adres var. Bizim kendi wallet adresimizi buraya gireceğiz. Listelenen borsadaki ya da soğuk cüzdan wallet adresimizi ve listelendiğinde topladığımız e, coin'leri listelenen borsaya transfer edip daha yüksek fiyatlara, listeleme fiyatlarına satmayı hedefleyeceğiz. Ön satışta dediğim gibi uygun bir fiyatı var. Almak isteyenler açıklamalar ve yorumlarda linkler mevcut, inceleyebilirler. Öncelikle tabii ki de Beyaz Saray açıklaması, F E D tutanakları, bunlar çok kritik ve Bitcoin'de yönü belirleyecek aslında açıklamalar gelebilir. Bitcoin tekrardan yetmiş iki bin e, alanını tutabilirse ve burayı kırabilirse arkadaşlar ilk etapta seksen, daha doğrusu yetmiş üç, daha sonra da seksen bin dolarları, yetmiş dokuz yetmiş sekiz bin dolarları test edebilir. Yani kısa vade Bitcoin'de yüzde on yedi on sekiz hareket beklenmekte ama hala gerçekleşmedi. Gerçekleşme ihtimali var mı? Kesinlikle var. Ortalamadaysa, yani daha düşük e, yüzdelikte ise yüzde onluk bir harekete kesin gözüyle bakıyoruz. Hemen hemen yetmiş iki bin dolar ve yetmiş dört bin dolara Bitcoin'de arkadaşlar kesin gözüyle baktığımız seviyeler ve bu seviyeleri özellikle yetmiş iki bin ve yetmiş dört bin alanını Bitcoin tutabilirse seksen bin dolarları da Bitcoin test edecektir ve buradaki bizi aslında düşen trendten sonra düzeltme kanalından kurtaracak. Bakın burada çok sık ileri geri hareket yaptığına e, dikkat çekeyim. Bu hareket önemli. Neden önemli? Buradan aşağı düşmedi. Buradan yukarı çıkamadı ve buradaki hareket güç topluyor. Yarın bir gün Bitcoin bir anda sert hareket verirse şaşırmam arkadaşlar. Yine söylüyorum, geçmişte de böyle oldu, yine öyle olacaktır. Ayı sezonunda değiliz sonuç olarak. Boğa halen devam ediyor ve her an hareket gelebilir. Bu F E D tutanakları açıklandığında gelir ya da Trump bir açıklama yapar. İran A B D gerilimiyle ilgili bir açıklama patlar. Herhangi bir açıklama.
Kripto paralarda hareketi getirebilir. Grafiklerde ise dediğim gibi direnç seksen bin, seksen bin kırılırsa sırasıyla arkadaşlar bizleri bekleyen seviyeler ilk etapta seksen dört, daha sonrasında ise doksan bin dolara kadar da yine grafiklerde bekliyoruz. Yönün yukarı yönlü olduğunu belirtelim. Balina alımları çok ciddi. Her videoda altını çiziyorum. Sıkılmış olabilirsiniz. Ama ben şunu söyleyeyim. Balina alımlarına dikkat edin. Kesinlikle dikkat edilmesi gerekiyor. Balina alımları çok önemli. Çok ciddi, e, bazda balina alımları var. Ve bunlar arkadaşlar bizim için veli nimet. Balina alımları veli nimet. Niye bu adamlar boş almaz, boş havaya para atmaz, her zaman söylüyoruz. Lunchcoin'de yüzde iki yüzde üçlük bir hareket var dedik. Lunchcoin aslına bakıldığında arkadaşlar fiyat bandı olarak otuz üç otuz sekiz, hatta şöyle vereyim bir sonraki yatayı da otuz sekiz kırk dört. Şimdi Lunch'ta ikili kanal var dedik. Birinci kanalımızı çizdik hocam. İkinci kanalımızı da çizdik. Şimdi Lunchcoin bazında bizleri bekleyen senaryo ilk etapta otuz sekizi kırarsa, bakın otuz sekizi kırması durumunda yönünü yaklaşık olarak kırk dörtlere kadar çıkartacak bir Lunchcoin senaryosu görebiliriz. Yani bu da şu anki fiyat itibariyle yaklaşık yüzde otuza tekabül ediyor. Yani yüzde otuz Lunch hareketi gelmesini kuvvetle muhtemel görürüz arkadaşlar. yüzde otuz Lunch hareketi gelmesi yine söylüyorum kuvvetle muhtemel görünüyor. Ee, şayet gelirse de kırk dört kırk beş seviyelerinden sonra ise arkadaşlar dört saatlik bazda bizleri ilk etapta elli iki, daha sonra ise altmış ikilere kadar da çıkartabilir. Yani yüzde yirmi dokuz ila yüzde yetmiş beş, bakın olası bir Bitcoin Ethereum rally hareketi ya da sert iğnelemesi Lunch'a yüzde otuz yüzde yetmiş beş hareket kazandırır. Yani şu anki seviyeden toplayan birisi yüzde otuz ila yüzde yetmiş beş arası karını cebine katar arkadaşlar. Yani düşen seviyeyi krizi fırsatı çevirmiş olur. Lunchcoin için bunu düşünüyorum. Ee, ve Lunch'ta M M iki teklifi, Market Modül iki gibi oylamalarla ilgili herhangi bir detay yok. Zaten detay geldi mi sık sık konuşuyoruz. Lunchcoin'de şöyle bir şey oldu, böyle bir şey oldu dile getiriyoruz ama şu anda herhangi bir detay Lunchcoin cephesinde söz konusu değil arkadaşlar. İran'la ilgili de A B D-İran gerilimi had safhada. İran uranyum zenginleştirmeyi ve üç, e, zenginleştirmeye üç yıl ara vereceğini fakat uranyumun bir kısmını yurt dışına muhtemelen Rusya'ya satacağını göndereceğini söyledikten sonra Trump bu durumdan memnun olmadı. Olası bir savaş hareketi de gelebilir. Trump cephesi açıklamalar yapacaktır. Bugün Beyaz Saray'dan gelecek açıklamalar İran'la ilgili olabilir arkadaşlar. Basın açıklaması var sonuçta ve buradan gelecek açıklama kriptoda yeniden, e, taşları, e, yerine oturtacak. Bilginiz olsun. Yani bugünkü açıklamalar çok kritik. Düşüncelerimiz bunlar. Isı haritasına baktığımızda ise likidasyonlarda altmış altı ve altmış beş bin dolarların yoğun olduğunu, zaten şu an altmış yedi bin üç yüz, yani destek seviyesi altmış beşe kadar likitte yoğunluk var. Yukarıda yoğunluk var mı hocam? altmış sekize yetmiş bin dolar. Yani yetmiş demeyeyim hadi ama altmış sekiz altmış dokuz bin dolarlarda yoğunluğun olduğunu görüyoruz. Yani olası yine git gel zigzag grafiği devam ediyor. altmış sekiz altmış dokuz altmış beş bin dolar Bitcoin için şu anki sıkışık grafik olası bir haberle birlikte bu grafiği yukarıya çevirecek Bitcoin cephesi. Yani likitlerle de bunu teyit etmiş oluyoruz arkadaşlar, bilginiz olsun.
Son olarak da bu FRINK Coin uyguna ön satışta topladık. Yarın bir gün listelendiğinde hocam nasıl satacağız diyen çok kişi var. Bakın arkadaşlar, topladığınız tokenları yarın bir gün listelenecek borsa, filanca borsası, X borsası diyorum. X borsasının gidiyorsunuz cüzdan adresini alıyorsunuz X borsasına ya da soğuk cüzdanınız varsa soğuk cüzdan cüzdan adresinizi alıyorsunuz. Burada Withdraw kısmı var. Listelendiğinde ya da listelenmeden önce bu Withdraw'ı aktif ederler. Bu Withdraw aktif edildikten sonra siz gelirsiniz. Buradan Withdraw'a tıklar. Çekmek istediğiniz FRINK coin'leri yazarsınız. Cüzdan adresinizi yazarsınız ve gönderirsiniz. Yani FRINK coin'leri kendi resmi sitesinden resmi cüzdanınıza göndermiş olursunuz. Sonra da listelenen borsada satarsınız. Yani bizim de yaptığımız yöntem, daha öncelerde de ön satışlarda yaptığımız yöntem bu şekilde. Listeleme fiyatları ön satış fiyatının üstüne oluyor. Ee, aldığımız tokenları da listelendiğinde götürüp satıyoruz. Ha, nasıl satın alacağınız kısmı ile ilgili de Buy Coins diyerekten satın alabilirsiniz. Sol kısımda kaydolduğunuz, soldan e, sonra Buy Coins'i bulunuz. Sonra da arkadaşlar buradan ödeme yöntemini seçip gönderim yapacaksınız. Yani para çekme işleminin aynısını yapıyorsunuz. Buraya geldiniz, Tether T R C yirmi, B N B Coin ya da ya da Bitcoin, Ethereum, Solana, hangisinde paranız varsa dediniz ki hocam benim cüzdanımda B N B Coin var. Tamam, sıfır ne kadar alacaksın? sıfır nokta bir B N B kadar almak istiyorsun. üç bin iki yüz otuz sekiz adet yapıyor. Burada Confirm dediğinizde sana bir cüzdan adresi veriyor platform. Resmi official platform. Bu cüzdan adresini kopyalayıp bu cüzdan adresine göndereceğim B N B'yi gönderiyorsunuz. Ön satışa katılmış oluyorsun. Olay bu kadar basit. Daha sonra para çekeceğin zaman da Withdraw'a gelip listelendiğinde Withdraw kısmından paranı çekiyorsun. İşlem bu kadar basit. Peki FRINK Coin nedir? FRINK Coin ne işe yarar? Bununla ilgili merak ettikleriniz varsa e, ilgili videoda anlattık. FRINK Coin nedir? Bir meme token projesidir. E, arzı bir milyar adet, yeterince normal bir arzı var ve hedefleri büyük olan bir proje. Proje detayları ile ilgili videomuz var. İsterseniz ikinci bir videoda yaparız arkadaşlar. İnceleyin mutlaka, göz ardı etmeyin. E, tabii ki de bir yatırım tavsiyesi değildir. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşene dek hoşça kalın.